Hatırım çiğnendi, kalbim kırıldı. Ömrümün derdidir benim meselem. Hatırım çiğnendi, kalbim kırıldı. Ömrümün derdidir benim meselem. Meselem, alın yazım gibi meselem. Kırık sazım gibi mesele. İki gözüm gibi mesele. Mesele bir sevda türküsüdür mesele. Aşkımın öyküsüdür mesele. Yeryüzü gökyüzüdür mesele. Mesele. Cevapsız sorular üst üste biner. Kördüğüm misali benim meselem. Cevapsız sorular üst üste biner. Kördüğüm misali benim meselem. Hasretin korkusu ruhuma siner. Yanına çağırır beni meselem. Hasretin korkusu ruhuma siner. Yanına çağırır beni meselem. Meselem, alın yazım gibi meselem. Kırık sazım gibi mesele. İki gözüm gibi mesele. Mesele bir sevda türküsüdür mesele. Aşkımın öyküsüdür mesele. Yeryüzü gökyüzüdür mesele. Mesele.